Sayın Valim hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Evet. Merhabalar. Kolay gelsin. Hayırlı çalışmalar, hayırlı günler.
Arazi, her türlü afetlerden, semavi ve arazi afetlerden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi birlik ve beraberliğimizi daim eyle Allah'ım.
Tabii her e, sıkıntılı süreçte Çorumlular her zaman üzerine düşeni yapmıştır. Şu an birçok noktada e, orman yangınlarımız var. Adeta tüm ülkemizin yüreği yanıyor ve oradaki yangınlar sadece orayı değil, e, tüm Türk milletini etkiliyor ve vicdanlarımız, yüreğimiz sızlıyor. Değerli milletvekilimiz o bölgeye gittikten sonra Ahmet Sami Ceylan vekilimiz iletişim kurduğumuzda onun hususen bize söylediği bir şey oldu. Başkanım gerçekten görseniz ekranlardan çok daha kötü, işler acısı ama en çok bizim üzüldüğümüz ve insanların da bizden talep ettiği hayvan yemi. İnsanlar bir şekilde karınlarını doyurabiliyorlar ama her yeri yanmış, ot yok, çöp yok, yem yok. Hayvanlar çok sıkıntıda. Bu da insanlara da sıkıntı veriyor tabii. Buraya yapılabilecek en güzel yardım yem dediğinde ben Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Burada da her bir arkamızda şu anda olanlar var. Ee, özellikle hayvancılık ve tarımla ilgili S T K'larımız direkt devreye girmek suretiyle çok kısa süre içerisinde Sayın Valimizin mihmandarlığında, önderliğinde valiliğimizin e, örgütlendik. Sayın Valimizin başkanlığında sivil toplum örgütlerimizin organizasyonunda inşallah sekiz tırı gönderiyoruz. Bu herkes yapamaz ifadesinin öyle kuru bir ifade olmadığını, şehrimiz bakımından, hemşehrilerimiz bakımından, birlik beraberlik bakımından zor günlerde nasıl kaynaştığımızı, birden bir araya zaten öyleyiz ama geldiğimizi ve oradaki o sıkıntıyı hep beraber merhem olmak için, ilaç olmak için bütün inisiyatif alarak kendimizi ortaya koyduğumuzu valiliğimiz başta ve sivil toplum örgütlerimiz, milletvekillerimiz başta olmak üzere gösterdi.
Bu felaketin de, bu doğal felaketin de hep beraber millet olarak altından kalkacağız. Bugün birlik olma günü, bugün birliği, beraberliği ortaya koyma günü. Gerçekten Çorum'da her zaman olduğu gibi birliği, beraberliği ortaya koymuş ve o bölgede canları düşünerek hem insanlarımıza yardım ediyoruz, sivil toplum örgütleriyle, belediyelerimizle bunları duyurmuyoruz. Yiyecek, gıda, her türlü desteği gönderiyoruz. Bir de diğer canlarımız, hayvanlarımıza da ihtiyaç olduğu için bugün buradan yemleri gönderiyoruz. Birlikle, beraberlikle daha önceki felaketlerde nasıl yaraları sardıysak, depremlerde ya da sel felaketlerinde, bu yangın felaketinde de hükümetimiz gerekli açıklamaları yaptı Sayın Cumhurbaşkanımız. Bugün bu yangınların da üstesinden geleceğiz.
Bugün Çorum'dan Yangın bölgesine, afet bölgesine toplamış olduğumuz yardımları çıkartıyoruz. Biraz sonra inşallah burada Çorum'da toplanmış olan altı tır, iki kamyon ve yüz yetmiş altı ton yemi afet bölgesine sevk etmiş olacağız. Ülkemizde son zamanlarda özellikle Akdeniz bölgesinde ve Ege bölgesinde yüz altmış üç tane orman yangını zuhur etti, ortaya çıktı. Ve bunun yüz elli iki tanesi kontrol altına alındı. Ama bir haftadır devam eden yangınlar var. Yangın tabii önüne ne gelirse, yani sadece ormanları yak kül etmiyor. Aynı zamanda yerleşim birimlerinde, orman köylerimizde var. Oradaki evleri de, hayvanları da bazen mağdur ediyor. İşte e, biz de oradaki insanları, mağdur olan insanlara, afete uğrayan insanlara bir nebze olsun katkıda bulunabilmek için, acılarını paylaşabilmek için, yardımcı olabilmek için burada toplamış olduğumuz az önce e, kurum ve kuruluşların da işbirliği halinde e, yemleri inşallah Muğla'ya gönderiyoruz. Şu anda Afet Başkanlığımız, müdürlüğümüz orayla irtibat kurdu. Orada böyle bir ihtiyacı olduğunu söylediler. Biz de e, biraz sonra tırlarımızı yola çıkaracağız. Gün birlik beraberlik günü, dayanışma günü. Çünkü millet olmanın gereklerinden birisi de tasada ve kıvançta hep beraber olmak, yani birbirimize yardımcı olmak. Çünkü biz bir binanın tuğlaları gibiyiz. Yani memleketimizin herhangi bir yerinde bir zarar ziyan ortaya çıktığında, bir acı felaket ortaya çıktığında tüm millet olarak kenetlenmeli, birbirimize yardımcı olabilmeliyiz. İşte Çorum'un yaptığı da şu anda tam o. Yani oradaki insanlara yardımcı olmak, onların acısını paylaşmak, mağduriyetini bir nebze de olsa gidermek.